Merhaba arkadaşlar, yeni bir ders videosuyla geldim. Çok sevilen bir ezgi yine. Kürdi makamından. Sen sultansın, ben kulunum diyeceğiz. Evet, Kürdi makamda si'ler fa'lar hep böyle. Melodisi çok kolay, tekrarlar var. Çalabilirsiniz. Güzel, eğer süslerseniz daha güzel olur eser. Şöyle bir baştan bakalım. Ara nağmeyle giriyor. Yani ne dedim? Şöyle bakalım. Ben kapalı Re'den aldım galiba. Bakayım ne yaptım? Böyle de yapılabilir. Yani ben şöyle başladım. Sol'den açtım Re derken böyle yaptım. Re, mi, fa, sol diye yaptım ama kapalı Re'den de Neva'dan da yapabilirsiniz. Yani bu şekilde. Şimdi böyle de göstereyim. Re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, do, re, do, si, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, la, la, si, do, re, mi, re, do, re, mi deyip başa döndürüyor. Yani tekrar re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re, mi, re, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, re, do, re, do, si. Hatta orada yaparken şöyle açıp re, do, re, do, si, si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si, do, si, do, si, la, la, si, do, re, mi, re, do, si, la diyorsunuz. Sonra sözlere giriyor. Ay, neyi düşürecektim?
Diyor. Devam edeceğim. Yine göstereyim. Mi, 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 re, do, si, do, mi, re, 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 do, si, la. Mi, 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 re, do, si, do, mi, re, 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 do, si, la. Yani orada nasıl yapıyor? İşte bunun da aslında notası yok. Yani baktım notayı göremedim. Okuyan kişilerden dinlediğim kadarıyla <laughs> göstermeye çalışıyorum. Bakayım. Fa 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 mi re do re fa mi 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 re do si do re fa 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 mi re do re fa mi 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 re do si do re yapıyor. Çünkü şeye bağlayacağız nakarata. Evet. Mi'de kalıyor. Yine yukarı çıkıyor. Göstereyim yine. Re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Mi, re, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Re, do, re, do, si. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Do, si, do, si, la. La, si, do, re, mi, re, do, si. La, si, do, re, mi, re, do, re, mi.
Sen sultansın. <laughs> Tekrar oraya giriyor. Re, mi, fa, sol, la, sol, fa, mi, re. Mi, re, mi, re, do, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do. Re, do. Hatta burada böyle açın. Re, do, re, do, si. Si, do. Si'de de yaptım. Hani dikkat edin parmaklarıma. Si, do, re, mi, fa, mi, re, do, si. Do, si, do, si, la. La, si, do, re, mi, re, do, si, la. Evet, çok güzel melodisi olan bir şey ezgi. Benim de vardı hep kulağımda ama ilk defa üfledim. Yani geçişler, bağlantılar sanırım böyle. Hani biriyle beraber çalsam falan, ya biri okurken üflesem ben çalarım zaten. Çalıyorum ama böyle göstermeye gelince takılıyorum ya, öyle mi böyle mi diye <laughs> takılıyorum çünkü hiç çaldığım bir şey değildi. Notasını da daha önceden görmedim. Görsem belki bir fikrim de olabilirdi. Evet, Kürdi makamından Sen Sultansın Ben Kulunum dedik.